Debriyaj TV kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar modifiyeci serisindeyiz ve gördüğünüz gibi karşınızda Mercedes var. Mercedes'i güzel bir modifiye edeceğiz. Full beyaz melek olarak modifiye edeceğiz. Gördüğünüz gibi normal led beyaz olanı koyacağım. Bir dakika ama. Beni çok istiyormuşsunuz. Haberlerinizi aldım. Artık Yiğit video çeksin vesaire diyormuşsunuz. Ben de sizleri özledim. Ama biraz geç oldu fakat iyi bir dönüş yapmayı sağladım sizlere yani. Çok iyi bir artık yani video çekmeye devam edeceğim. Şu gördüğünüz gibi ledimizi döşedik ve gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın bakın. Maşallah. <laughs> Şimdi tam ekran alalım. Tam ekrandan çıkalım pardon. Buraya ledlerimizi güzel bir şekilde döşeyelim. Şöyle bir L falan döşeyemiyoruz mu ya? Döşeyemiyoruz. Tamam. Normal led beyaz olarak devam edecek. <clears throat> Beyaz led'i seviyoruz. Beyaz led'in hastasıyız. Ama beyaz beyaz beyaz. Ama bu biraz küçük oldu gibi ama neyse ya. Acaba böyle bir güzel beyaz mı yapsak? Şöyle yapsak mesela. Şöyle yapsak. Şunun gibi. Oo, bu çok güzel ama multileds. Multileds beyaz da olur arkadaşlar. Multileds beyaz da olur fakat ben direkt normal led white'ı tercih ediyorum. Normal led white'ı da sizlere öneriyorum. Aşağıdan kanala abone olup ve kanala abone olup like atmayı unutmayın. Çanları açın abi. Kapanları açın. Zil yani çanları açın. Gördüğünüz gibi araç efsane olmaya devam ediyor. Efsane diyeyim. Efsane demeyeyim de. Şuralara H, H, L, Michelin falan koyamıyoruz mu? Şöyle L koyalım. L, L, L. White. Aynen. Small letters white koyalım.
<clears throat> Güzel bir mod videosu olacağını düşünüyorum. Şey videosu, modifiyeci videosu olacağını düşünüyorum. Yani siz de modifiyeciyi seviyorsunuz biliyorum. Gördüğünüz gibi aracımızı modifiye ediyoruz. Keşke harfiyat eklentisi getirseler buna, ne güzel olur. Hani arkaya harfiyat koymak mesela. Güzel olabilir. Fakat getirmiyorlar abi. Harfiyat şeyini modifiye olarak getirmiyorlar. Neden getirmediklerini anlamadım. Getirseler biz de kendimize göre bir şeyler yapacağız. Gördüğünüz gibi aracımız muhteşem ötesi oldu. Ve buraya bir kırmızı ışık koyuyoruz. Buraya bir debriyaj
Kaderim.